Efendim Ender.
Ay, Kübra'yı bulduk. Birlikte dönüyoruz. Haber vermek için aradım.
Ay çok şükür. Hadi görüşürüz. Emir Kübra'yı bulmuş. Geliyorlarmış.
Vay. Vay Emir'e bak sen. Vay, aferin.
Sen ne yapıyorsun ya Kübra? Sen Elif'i nasıl bir maceraya sürüklediğinin farkında mısın? Bu nasıl bir sorumsuzluk senin yaptığın?
Biz orada olduğumuz sürece Yiğit'le senin aranda sorun olmaya devam edeceğiz.
Bak.
Ben artık ara bozucu olmaktan yoruldum.
Kübra, biz bir aileyiz. Sen bunun kararını tek başına veremezsin artık.
İçinde benim olduğum aile Yiğit'le senin aranı bozuyor işte, anlasana.
Ya biz kazık kadar adamlarız. Kavga ederiz, bağırırız, çağırırız, çözeriz bir şekilde ya. Çekip gitmeler ne oluyor? İz bilmezsin, yol bilmezsin. Artık kime gidiyorsun sen Kayseri'ye?
Sakine teyzemin yanına.
Kim Sakine?
Annem rahmetli olduktan sonra o bakmıştı bana. Çok severdi beni. Memleketine döndü. Ben de aradım, buyur etti. Zaten otogardan alacaktı beni.
Aferin. Aferin, çok güzel bir plan.
Emir. Ne içiyorsunuz? Çay mı?
Çay içer misin? Çay çay. Ara o teyzeyi kimse. Kübra, gelmeyeceğini söyle, beklemesin. Sizin eviniz bizim yanımız artık Kübra. Yapma böyle.
Emir, ben kendimi hiçbir yere ait hissetmiyorum. Nereye gidersem gideyim, buradan hiçbir farkı yok benim için. Az önce sığındım, birazdan da gideceğim. O nedenle bırak beni yine gideyim. Ne olur.
Sen farkında mısın? Ben hayatımı size adamaya çalışıyorum. Ben hayatımı sizin eviniz yapmaya çalışıyorum. Senin ve Elif'in. Neyi eksik yapıyorum? Neyi yanlış yapıyorum? Söyle, gerçekten yapacağım. Ne?
Peki sen farkında mısın Emir?
Neyin Kübra?
Ben ikinizi paramparça ettim. Yiğit'i, seni. Babamın babanızı alarak başlattığı şeyi ben şimdi kardeşinizi alarak tamamlamış oluyorum.
Bak sen hem babanın hem de Yiğit'in hatalarının üstüne alarak onları aklamaya çalışıyorsun. Sen onları o şekilde affetmeye çalışıyorsun. O yüzden yoruluyorsun Kübra.
Mecalim yok benim. Yemin ediyorum kaldıramıyorum artık Emir. Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Sen anla. Hayatımda eğer Elif olmasaydı şimdiye kadar çoktan silmiştim kendimi. Öldürmüştüm.
Tövbe estağfurullah. Ben bunu duymamış sayıyorum. Elif için kenetleneceğiz. Bizim hayatımız bu. Bitti.
Ne olacak lan bunların hali?
Ne bileyim.
Yazık ya.
Sakine teyzeciğim, ben gelemeyeceğim merak etme diye aradım. İyiyim. Ararım yine.
İyi uyudu.
Ateşi de düştü. Daha iyi oldu. Sen de çok yoruldun. Bütün gece nöbet tuttun. Sıra bende artık. Sen biraz uyu olur mu? Hadi kalk bir şeyler atıştıralım sonra yat.
Kübra lütfen çık hayatımdan. Sana bu kapıyı ben mi açtım ha? Bu senin için hiçbir şey mi ifade etmiyor?
Kübra'ya kapıyı ben açtım Yiğit. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak. Bebek de bu evde doğacak. Babasının yerinde.
Bak Emir, kimse emrivakiyle benim hayatımın birini sokamaz, tamam mı? Yani çocuk benim olabilir ama ben babalık etmeyeceğim. O yüzden defol git Kübra. Senden gerçekten korkulur Kübra. Yani düşünüp taşınıp bunu mu yaptın ha? Yani benim hayatım yetmedi. Şimdi Emir'inkine de mi çöreklendin ha? Sen ne bitmez bir Kübra'ymışsın ha.
İstenmediği yerde zorla durmak bir tek sana mahsus kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.